Efendim herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar. Bugün videomuz asansörde başlamadı. Evdeyiz, ne yapıyoruz? Hazırlanıyoruz. Nereye gidiyoruz? Birçok yere gideceğiz. Birçok farklı video çıkacak ama bu videolardan önce bir yol vlogu başlatalım istedik. Nereye gidiyoruz? Bunlar sizin için sürpriz olacak. Videonun ilerleyen saniyelerinde göreceksiniz. Şimdi ufaktan hazırlanalım ve yola koyulalım. Efendim gördüğünüz gibi çantamızı hazırladık. Şimdi hızlı bir şekilde duşa girelim. Evet efendim, saatlerimiz 21.09. Acele etmemiz lazım. Saat 10'da yola çıkmamız lazım. Bir dakika, bu şekilde olmaz. Hop, merhabalar. Ne yaptık? Saatlerimizi tam 10'u 5 geçiyor. Yine 5 dakika geç kaldık. Yola çıkmak için asansördeyiz. Biliyorsunuz ki bizim vloglarda asansör olmazsa olmaz. Şimdi arabaya geçelim. Dostlar herkese İnegöl'den merhabalar. Hızlıca çıktık evden. Son görüntüleri izlediniz zaten. Şu an nereye gidiyoruz onu söyleyeceğim. Ama ne planladığımızı söyleyeyim önce. Şimdi Tuğba'cığımla ben bir yıllık izin olayı oldu. Aslında hak edişlerimiz falan yoktu ama sağ olsun yöneticiler hem onun hem benim. Dedi ki böyle bir şey yapın, rahatlayın, gelin. Sağ olsunlar. Biz de hemen hızlı bir şekilde plan kurduk. Nereye gidiyoruz? Bölge bölge söyleyeyim, nereye gideceğimizi tam söylemeyeyim. Türkiye'nin şu an galiba sadece iki bölgesine falan gitmeyeceğiz bu videolarda. Bu bir seri de olabilir. Şu an bu videoyu diğerlerinden ayırarak vlog olarak da çekmeye devam edebilirim. Ama gittiğimiz şehirlerde o şehirlerin lezzetlerini, gezilecek, görülecek yerlerini hep beraber ne yapıyoruz? Kaydediyoruz. Sizlere de göstermeye çalışıyoruz. Hep beraber gezmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz bu kanalın neden açıldığını. Aslında yıllar sonra izlediğimizde bize hatıra olarak kalacak görüntüleri izlemek, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra gördüğümüz zaman hoşumuza gitsin, keyif alalım diye çekiyoruz. Ama bir taraftan sizlere de bunları sunuyoruz. Sizleri de sağa sola gezilecek, görülecek yerlere gitmeyi teşvik etmeye çalışıyoruz. Şu an İnegöl'deyiz dediğim gibi yolumuz, güzergahını söyleyeyim size. İnegöl'den sonra Eskişehir, Ankara. Nedir bu? Çevirme var. Neyse sevgili dostlar. <laughs> Az önce bir çevirme almışlar hızlı şekilde memur arkadaşlar. Oradan çıktık. Ne anlatıyordum? Gideceğimiz güzergahı anlatıyordum. İnegöl'deyiz. Saatlerimiz şu an 22.57. 10.30'da yola çıktık. Siz en son 10'u 5 geçe görüntüleri izlediniz ama Bursa'dan çıkmamız, bir şeyler yaptık şehir içerisinde. Onları halletmemiz bir 25 dakika aldı. Mazotumuzu aldık. Yola çıktık tam saat 10.30'da. Şu an İnegöl'den ilerliyoruz. Eskişehir'e, Eskişehir'den Ankara, Ankara'dan sonra nereye gidiyoruz? Biraz daha merak edin. Onu ilerleyen dakikalarda sizlere açıklayacağım. Gittikçe göstereceğim daha doğrusu. Şu arkadaki gebermeden ona ben bir yol vereyim hızlı bir şekilde. Verdik verilmesi gereken yolları.
Dediğim gibi merak edin. Biraz merak iyidir. Videoyu da canlı tutar, sizi de burada tutar. Ama zaten bizi sevenler videoyu başından sonuna kadar izler. Yeri gelmişken abone olun, bir de like atın. Bilelim yani ikinci videoyu hızlı mı paylaşalım, yavaş mı paylaşalım. Şimdilik biz İnegöl çıkışındayız. Keyifli seyirler diliyoruz. İnegöl'den bay bay. Bir sonraki görüntülerde acaba nerede oluruz? Merhaba, ben Canberk. Bu benim 500. kilometrem. <laughs>
Merhaba, ben Tuğba. Bu benim 500. kilometrem.
Dostlar, durum güncellemesi. Saatlerimiz 3:51. Kırıkkale çıkışında bir Opet'in içindeyiz. İhtiyaç molasına durduk. Mazotumuzun yaklaşık %55'ini harcamışız. Daha gideriz. Bir durum güncellemesi için açtık. Şimdilik yol akar. Neresi? Yine söylemeyeceğim. <laughs> Görüşürüz. Tuğba'cığım günaydın.
Günaydın.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben mesela bugün yola çıkarken buradan geçeceğim aklımın ucundan bile geçmiyordu.
Nerede?
Şu fani dünyada Allah seni inandırsın. Buraya da gelmedik demeyiz. Buradan sevgili, hatta şöyle yapalım, arka kamerayı açalım. Buradan sevgili Yozgatlı kardeşlerime selam olsun. Hazır açmışken bir durum güncellemesi de yapalım. Saatlerimiz 5:20. Yolumuzun 588. kilometresindeyiz tam. Keyifli gidiyor. Bir ara uyku çok bastırdı ama ondan sonra kendimi tedavi etmeyi başardım. Uyumadan gayet güzel. Sabah saat 8'i görürsek 24. saati devireceğiz. Tabii bunlar tavsiye değil. Hatta uykunuz geldiği zaman siz mümkünse çekin yatın. Ama bizim yetişmemiz gereken bir tatil planımız olduğu için, ki evet biliyorum bu arada hala nereye gideceğimizi söylemedim. Bir sonraki görüntüde de bakalım nerede olacağız, nereye gideceğiz. Çok sevdiğimiz iki tane dostumuz bizleri bekliyor. Hangi memlekette bekliyor? Baş harfi E diyorum. Şimdilik buradan Yozgat'tan herkese selamlar diyorum. Hayırlı günler, <laughs> hayırlı haftalar. <laughs> Dostlar sohbet muhabbet için açtık. Şu an Yozgat'tan çıktık. Sorgun'a doğru ince ince gidiyoruz. Sorgun'dan sonra Sivas, Sivas'tan sonra da artık sizi bekletmeyeyim ben. Daha bu kadar yeter. Ama Kayseri de buradan gidiyormuş. 178 kilometre diyor.
Diğer yoldan daha yakın değil mi?
Değil, buradan daha yakın. Neden? Çünkü biz nereye gidiyoruz? Erzincan'a gidiyoruz, evet. Videoyu bu dakikasına kadar izleyenler bordo berelidir. Evet, kazandınız. Erzincan'a gidiyoruz dostlar. Erzincan'da sevgili Yunus Emre ile Didem'in evlerine misafir olacağız. Ve Yunus Emre ve Didem'le misafir olmakla kalmayıp ne yapacağız? Onları da alacağız. Önce Trabzon, ardından Rize, ardından Ayder, Uzungöl, aklınıza gelebilecek işte Sümela vesaire. Kanka şurada bir radar var. Bir ufak bir frene basmam lazım. Arkadan muhtemelen görmüşsünüzdür. Ne olur ne olmaz. Girmeyelim, ağzımızın tadı kaçmasın. Geçen sene tam 4 radara girdim. Artık antrenmanlıyım. Bunu deyip yarın E-Devlet'e girip 4 radar yemem şoku.
Ben de şok olurum.
<laughs>
Zaten biz yaptığımız yol kadar ne kadar şey neydi onun?
Yaktığımız yakıt kadar
Ay evet. O kadar uykum var ki konuşamıyorum.
ceza ödüyoruz. Geçen sene laf lafı açıyor. Tekrar toparlarız. Geçen sene 4 tane radara girmişiz Muş'a gidene kadar. Hepsi de kaç kilometre hızla biliyor musun? 111, 112, 111, 112. Yani saatte 1 kilometre ve 2 kilometre farkla o zamanın parası 478 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Şu anki en ucuz radar, yani ilk basamak 950 lira, 970 lira gibi bir şey. Allah korusun, hiç gerek yok. Aman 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 tüh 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 diyoruz. Nerede kalmıştık? Didem'le Yunus Emre'yi de alıyoruz. Bölgenin altını üstüne getiriyoruz babacığım. Oralarda yiyoruz, içiyoruz. Videonun başında söylediğimiz gibi bunları yapmaya sizleri de teşvik ediyoruz. Neden teşvik ediyoruz? Ben geçtiğimiz günlerde 30 yaşına girdim. Yani bu 30 senenin ortalama kaç senesinde tad aldın, kendi imkanlarından neler yaptın diye sorarsanız, vallahi son 1-2 senedir bu işin tadını çıkartıyorum diyebilirim. Şimdi benim tarafta da bir radar var. Ben onu da bir şey yapayım şöyle.
Ilık ılık geçeyim. Gerçi bizim sohbetlerimize engel yok. 89'da gidiyorum. Buna da girersem zaten gireyim artık abi yani. Anladın mı? Şurada uçak iner yani bu yola şu an. İki şerit, iki şerit, ortası da beton atmışlar. Öyle. Neden teşvik ediyoruz? 30 yaşına geldim. Son 2 senesi sağ olsun bu kızcağızla beraber gayet <laughs> kanka sen buradan çıkmıyorsun da olsun.
Ben oradan çıkmıyorum.
Sen varlığını biliyorlar. O arkadaşlarım, bu sevgili dostlar hepsi senin varlığından haberdar. Zaten sabah asansörde akşam videoya gelirken bir merhaba bile demedin, insanlar sana kızacak.
Hatırlamıyorum bile.
Ben hatırlıyorum. Durum böyle.
O zaman merhaba.
<laughs> Biraz erken olmadı mı? Ha? Demiş. Tuğba bu sefer çok güzel yattı. Beyler bayanlar. Bildiğiniz gibi yatmadı. Yani yemin ediyorum saat 10.30'da yola çıktık. 12.30'da da bir yemek yedik Bozüyük'te. Saat 1'de kapattı. Saat şu an 5.30. Hesabınızı yapın. Arada 5 dakika 3 dakika uyanmıştır. O sayılmaz zaten. Kesintisiz bir 4 saat net uykusu var. Gariban ben. Bildiğiniz gibi. Neyse. O zaman şöyle yapıyoruz. İlerliyoruz. Çekilecek yer varsa yolda çekiyoruz. Videonun akışını bırakıyoruz. Şimdilik Yozgat'ın çıkışından Sorgun'a ilerleyen yoldan hepinize selamlar. Bakalım bir sonraki görüntülerde nerede olacağız? Durum güncellemesi dedi ki bey sen çok yoruldun. Geç bakalım biraz şu sağ tarafa. Ben de yıllardır araba sürmüyorum. Bir süreyim bakayım nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Vallahi uzun zamandır araba sürmemesine rağmen maşallah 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 çok iyi gidiyor. Ufak tefekleri var ama toparlayacağız, halledeceğiz.
Ne olacak bu kadar?
Gayet güzel gidiyor. 50 kilometre falan oldu Tuğba'da. Bizi gayet net bir şekilde götürüyor sağ salim. 110-110 gidiyor, limitlerinde gidiyor. Allah bereket versin. Dönüşte muhtemelen komple sana veririm, ben yatarım diye düşünüyorum.
İnşallah.
Neredeyiz? Sivas'a bir 100 kilometremiz var. Durum güncellemesi olsun dedik. Sollama mollamaya çıkıyor ya. Çılgın. Sivas'a bir 100 kilometremiz var. Şimdilik buradan herkese bay bay. Gitme buradan. Evet Tuğba'cığım, neredeyiz?
Sivas.
Sivas'tayız. Saatlerimiz 8.08. Totalde aldığımız kilometreyi söyleyelim hemen arkadaşlarımıza.
Hmm.
Gidilen yol 802 kilometre. Ufak bir mola vereceğiz yarım saat. 8'i 40 geçe gibi buradan çıkarız. Artık son 255 kilometremiz var.
Hı hı.
Çok da bir şey kalmadı. Bir girelim çıkalım, ondan sonra devam ederiz.
Dostlar saatlerimiz 11.14'ü gösteriyor. Şu an Erzincan'a 20 kilometremiz kaldı. Totalde almış olduğumuz yol hemen bakalım. 1034.6 kilometre olarak gösteriyor şu an yol bilgisayarımız bize. Yolun çoğunu yedik. Kaldı şu kadar bir kısmı. Erzincan giriş tabelasında görüşmek dileğiyle şimdilik yol akar Erzincan. Söz verdiğimiz üzere neredeyiz? Erzincan'dayız. Buradan Erzincan'la herkese selamlar olsun. Şimdi buraya gelme sebebimiz olan sevgili dostlarımızın yanına gideceğiz. Orada bir hoşbeş yaparız. Muhtemelen videoyu orada kapatır mıyız, kapatmaz mıyız? Kapatabiliriz. Çünkü diğer videolar parça parça olsun istiyoruz. Erzincan sokak lezzetleri gelir mi? Bence gelir. Sence?
Ha, gelir gelir.
O zaman şimdilik buradan bay bay. Evet, geldik Yunus Emre'lere. Şöyle. Aa, <laughs> bir dakika, sen nereden biliyorsun?
Neyi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun.
Kardeş ben bu şartlar altında gelemem. Eyvallah. Kendine iyi bak.
Sen o bahsettiğin kişi misin?
<laughs> Ben bunu çekerim abi.
Ya arkadaşlar ya.
Bakar mısın abi? Arkada lütfen isim vermeyin. <laughs>
Kimin olduğunu söylemeyin.
Arkada isim vermeyin ama üstten geçin. Kod adı mesela ne olur?
Burun.
<laughs> Şerefsiz.
Ne kadarını kaydettin ki?
Bak görüyor musun? Hiçbir tarafını da kaydetmedim Tuğba. Bunlar gizli. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bak sen Bursa'dan kalktık geldik.
Aleykümselam.
Adama bunu yaptırmaya. Kardeşim benim.
Çok güzel yaparım.
Kulak memenden öpmemek için kendimi zor tutuyorum şu an.
Tutma.
<laughs> Emredersiniz komutanım.
O 2 gün önce attığım videoyu hatırlıyorsun değil mi? Hikayeyi.
Hatırlıyorum.
Arnavut'un <laughs> ormandan kaçışını.
Yap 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 yap.
Evet, tam olmadı. Evet.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? O İzmir'deki bir tane kahvaltıcı dede vardı ya.
Yani onun da
<laughs> O seni <laughs> ama bir haftayı zor bitirir. <laughs> Bak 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 bak.
hayatımız.
Kardeşim benim be.
Vallahi 10 numara oldu ha. Vallahi şanstan mıdır nedir lan?
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
O kadar güzel yapamıyordum ha.
Yemin billah. Bak yemin billah. 33 yaşım var. <laughs> Hayır.
Ne zaman?
<laughs> 33 yaşım var.
Aha.
Sen bilmiyorsun onu. Onu söyleyeceğim sana. 30 yaşına geldim kardeş, tamam mı? Hayatımda ilk defa kuymak yiyeceğim.
Sen ciddi misin lan?
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum hayatımda ilk defa kuymak yiyeceğim. Yemin ediyorum. Sucuğu daha önce yedirdiler.
Nasıl?
<laughs> Sucuğu daha önce yedirdiler.
Kaç yumurta kırayım?
Sevgili dostlar, Erzincan'da merkezde gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda ünlü rehberler var.
İş insanı.
Hemen arka kameraya geçiyoruz. Ünlü rehber Didem Artan ve sevgili zevcesi
Merhaba.
Yunus Emre Artan.
<laughs> Yunus Emre Artan.
İstiyorsan şuraya dur 2 dakika alıp geleyim.
Bundan sonra
Şurada dur.
Ben şurada durayım, bir emanet alacak gelecek, yine açacağız. Evet Didem, anlat, burası hangi cadde şimdi?
burası Ordu Caddesi olarak geçiyor.
Ordu Caddesi.
Evet.
Burası herhalde tahminimizce en işlek caddesi buranın.
Aynen öyle. Sürekli askeriyeler bu cadde üzerinde.
Ondan dolayı Ordu Caddesi.
Öyle denmiş.
Şehir olan Ordu'yla alakamız yoktur.
Maalesef.
Biz zaten kendi başımıza bir şehiriz. Onun dışında benim dikkatimi çeken ilk şey, burada bütün binalar 4 katlı abi. 5 katlı herhangi bir şey görmedim. O da depremden dolayı herhalde,
Zamanında en büyük depremi yaşadıkları için.
bir daha aynı acılar tekrarlanmasın diye darısı bütün şehirlerin başına. Doğan Bey Toki şu an yas tutuyor. Sonuç olarak Erzincan'ın Ordu Caddesi var. Apartmanlar maksimum 4 katlı. <laughs> Geniş güzel bir şehir. Erzincan'dan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle ki yine aynı ekiple olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Bye.
Hoşça kal.